İstanbul Mobilya Fuarı kapılarını açtı. Yerli ve yabancı binlerce ziyaretçi fuarda bir araya geldi.
İstanbul Mobilya Fuarı kapılarını açtı. Yeni yılın yenilikçi mobilyaları görücüye çıktı.
Biz bir uçak yapmıyoruz. Biz işte atıyorum bir tank top yapmıyoruz. Ama biz o uçağı yapan mühendisin yattığı yatağı yapıyoruz. Oturduğu koltuğu yapıyoruz. Yani mobilyayı şu anda çıkartın evlerden, taş devrine dönmek zorunda kalırsınız.
Mobilya fuarın bugün gelmiş olduğu nokta çok kayda değer bir noktaya geldi. Uzun yıllar emek verilen bir sektör, emek yoğunluklu bir sektör, tasarım odaklı bir sektör haline geldi. Artık dünyada saygın bir noktaya getirdik mobilya fuarını.
Türk mobilya sektörünün öncüleri fuardaki yerini aldı. Dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler yeni nesil mobilyaları görmek için geldi.
Fuarlarımız bizim olmazsa olmazımız. Bugün baktığınız zaman geçen yıl yaptığımız ihracatın %50'sini buradaki fuardaki bağlantılarla gerçekleştiriyoruz. En azından bu yıl ihracat hedefimizi %15 daha yukarılara çıkartaraktan 6 milyar dolar olarak belirledik.
Tasarımlar yapıyorduk ama onu üretime noktasına geçince bakıyorduk üretebileceğimiz, bunu yaptırabileceğimiz yerler bulamıyorduk. Çünkü hep biraz bizim çizgimiz farklı ve hep böyle renkli, desenli, cesaretli işler olduğu için bunu bulamadığımızı görünce dedik ki biz en iyisi üretim atölyesi kendimiz bu işi yapalım.
İstanbul Mobilya Fuarı 29 Ocak'a kadar devam edecek.